Geceleri uykusuzluk çekenler gündüz vakti deyim yerinde ayakta uyuyor. Bu derdi yaşayanlar vardır aramızda veya aranızda. İşte onların derdine çare var artık. Devlet hastanelerinde uyku bozuklukları ücretsiz tedavi ediliyor.
Belimden aşağı, bacağımdan aşağı, belime kadar havaya doğru sıçratıyorum ayaklarımı. Bu şekilde böyle depiniyorum durmadan. Senelerce var bu bende. Ne hanım uykuyu bilir ne ben.
Kimi toplu taşımada uyuyor,
Bir sohbet halindeyken bile uykumuz geliyor böyle ayakta.
kimi de bir soluklanayım derken şekerleme yapıyor. Hava güzel, güneş yüzünü gösterdi iyice. Kuş sesleri de var, duyuyorsunuz. E tabii insanın biraz uykusu gelince bir banka oturup uyumaması da içten bile değil. Bakalım beyefendi. Beyefendi. <laughs> Uyuyordunuz, kusura bakmayın ama.
Pardon, dalmışım ya.
Ne bekliyorsunuz? Neden bankta uyuyorsunuz?
Ha, öğle arasından çıktık, biraz oturayım dedim de bayağı geçmiş işim geçmiş.
Çalışırken bile gözlerimizi zor açtığımız olabiliyor yani.
Uykusuzluğu çoğunlukla gerilim, stres, geçim derdi, eşler arasında uyumsuzluk gibi psikolojik nedenler tetikliyor. Kişi kendi başına uykusuzluk sorununu çözemeyince uzman yardımına ihtiyaç duyuyor. Uyku bozukluğu hastası Cemile Özcan yıllardır bu sorunu yaşıyor. Bir türlü geceleri uyuyamıyor. Uyuyamadığı için de gün içinde sürekli uyur gezer halde, evdekileri de uyutmuyor. Bunun için uyku bozukluğu merkezine geldi. Ne yaptı? Buradaki mutlaka önlemleri alıyor. Cep telefonunuzu kapatınız diyor. Cep telefonu kapanmış, hatta hiç yanında yok. Ve yatak, odadaki yatak bir hastane yatağı gibi değil. Evinizdeki yatağa benziyor. Ama evimizde ne var? Belki yatağımızın karşısında bir televizyon var. Televizyonun da olmaması gerekiyor. Yine o da uykuyu kaçıran etkenlerden biri. Şimdi Cemil Bey'e elektrotlar takılıyor uyku teknikeri tarafından. Toplam yirmi tane bu elektrotla biraz sonra yatıp uyuyacak ve sonuçlarının ardından Cemil Bey'e tedaviye başlanacak.
Hastalar e, geceleri bütün gece uyu, buraya gelip yatıp sabaha kadar kayıtları yapılıyor.
Ardından tedavi başlıyor. Uyku bozukluğunun teşhis ve tedavisi ise devlet hastanesinde ücretsiz olarak yapılıyor.